Ben de bir izleyeyim.
Kahveye dikkat.
Güzel oynuyorsun. Hayır öyle deme. Öyle değil.
Gerçekten mi?
Omzundan çek. Hı, öyle daha iyi.
Böyle daha iyi. Oyunla değil de Burcu'yu çeksem daha iyi olacak.
Yok yok.
<laughs> Ama güzel gidiyor.
Oyun çekiliyor.
Güzel gidiyor, güzel.
Oyun güzel gidiyorsun bak.
Oo.
Ha.
Vay vay.
Oha.
Süper oynuyor.
Yanlışlıkla yaptım. Oha! Çok hızlandı. Çok hızlandı.
Ben en hızlıları bile oynayabilirim.
Oho! Çok acayip şeyler yaptım.
O mavileri şimdi yeşilleri toplaman gerek. O mavişkolardan da kaçman gerek. O mavişkolara çarparsan eğer otur yere oturuyorsun.
Aa! Kerem! Kerem, Kerem! Ay, çok stres yaptım şu anda.
Bayağı iyi.
Yaşlanmışım ben ya.
Eyvah oyun. Teyzem oyun pusuymuş ya.
Ne yapmışım?